Hepinize sevgiler arkadaşlar. 19 Ocak Çarşamba günündeyiz. Haftanın 3. günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var bir bakalım. Bir kere Yengeç Burcu'nda bir gün öncesinde gerçekleşen Dolunay'ın etkilerinin hala aktif olduğu bir süreçteyiz ki 15 gün boyunca bu etkileri hissetmemiz gayet normal olacak. Ay tüm gün Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal egomuz biraz daha ön planda olur. Etrafımızdan fark edilmek isteriz. Yetenek ve becerilerimizle kendimizi gösterebilmek, başarılarımızla takdir toplayabilmek birincil önceliğimiz haline alabilir. Çocuklarla çocuk olmak için iyi bir zamandır Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda ve tabii ki hani özel hobilerimiz varsa, kendimizi göstermek istediğimiz şart ve koşullar varsa, belki sanatsal bir takım uğraşlarla mücadele ediyorsak Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda daha iyi geri dönüşler sağlayabiliyoruz diyebilirim. Astrolojik anlamda neler var? Sabaha karşı saat 4 sularında Ayın Uranüs'le stresli etkileşimini görüyorum. Uranüs de artık retrosunu bitirdi ve ileri harekete başlamaya hazırlanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla parasal, finansal konularla alakalı güne başlarken biraz böyle kendimizi huzursuz ve tedirgin hissediyor olmamız gayet normal olabilir. Duygusal anlamda iniş çıkışlı bir süreç olabilir. Parasal ve finansal konularla alakalı biraz bizi böyle mutsuz edebilecek, yüzümüzü asmamıza neden olabilecek bir takım gelişmelerle mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Gündüz saat 10'da ise sabah saatlerinde Ayın Satürn'e karşıt pozisyonda olduğunu görüyorum. Bu da biraz zorlayıcı ve depresif bir etki olarak yansıyabilir. Satürn sonuçta engelleyen, kısıtlayan şart ve koşullarda bizi biraz daha zorlayan bir gezegen. Dolayısıyla duygusal anlamda kendimizi baskı altında hissedebileceğimiz, ego savaşlarıyla yüzleşmek durumunda kalabileceğimiz bir süre zarfı içerisindeyiz. Satürn'ün buradaki karşıtlığı, üstlendiğimiz sorumluluklar ve yerine getirmemiz gereken işlerde bazı engelleme ve kısıtlamalarla ekstra mücadele etme durumunu yansıtabilir. Merkür halen retro pozisyonda, belki dijital teknolojik alet ve cihazlarla mücadelemiz biraz bizi zorlayabilir, yıpratabilir gibi duruyor arkadaşlar. Akşam gece yarısı saatlerine geldiğim zamansa Güneş'in transit ay düğümleriyle pozitif etkisini görüyorum. Güneş artık hani neredeyse Oğlak Burcu'nun son derecesinde, artık hani bir gün sonrasında Kova Burcu'na geçiş yapacak. İşte bu son derecedeyken bir gün öncesinde transit ay düğümlerinin yer değiştirdiğini, burç değiştirdiğini konuşmuştuk. Boğa ve Akrep burçlarına geçiş yapmışlardı. İşte Güneş'in pozitif etkisiyle birlikte belki hem iş hem kariyer konuları hem de para kazançlarımızla alakalı eğri oturup doğru konuşabileceğimiz veya iletişimlerimizde çıkış yolları arayabileceğimiz, bununla ilgili etkili kararlar almak isteyeceğimiz, belki hani bizi yönlendirmesini isteyeceğiz. Belki yaşça, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerle konuşacağız bunları. Hani veya aklımızda hayatımızın akışıyla alakalı, geleceğimizle alakalı bir takım kararlar varsa bunları biraz daha sağlam temellere oturtmak arzusunda olabileceğimiz ve bunların çıkışlarını bulabileceğimiz bir süre zarfındayız. Ancak buradaki kararları uygulamak konusunda gene hatırlatmakta fayda var. Merkür'de, Venüs'te retro pozisyonda halen.
Bunları ayın sonuna kadar, Ocak ayının sonuna kadar değerlendirme çerçevesinde tutmak, artılarıyla eksileriyle masaya yatırmak, işte belki bir vicdan muhasebesi yapmak, Şubat ayının ilk haftasında hayata geçirmek hepimiz için çok daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Çarşamba günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.